Aklındaki kişi ve sen. Aklındaki kişi bakalım seni düşünüyor mu? Stokluyor mu? Aklında mısın? Bunların hepsine birer birer bakacağız. Ben bunu incelerken siz de alma verme dengesini koruyun. Verdiğimiz sorulardan cevap alabilirsiniz. Alma verme dengesini korursanız verdiğimiz sorulardan cevap alma şansınız daha yüksektir. Evet, önce şuna bakalım. Aklınızdaki kişinin anlık enerjisinde ne var? Anlık enerjisinde sizi düşünüyor mu? Özlem var mı? Arkadaşlar abone olun. YouTube sayfamızdan abone olun. Zil butonuna da basın, video paylaştığımızda size bildirim gelsin. Evet. Bu kartımız ne tesadüf yeni geldi. Aklımızdaki kişinin anlık enerjisine baktığımda aklındaki kişi sana ulaşmak için dua ediyor ya da meditasyon yapıyor. Seninle barışmak için Yaradan'a resmen yalvarıyor. Anlık enerjisinde ne var demiştik? Deste yüzü kartımız tekrar geldi. Deste yüzü kartımız normalde iyileşmeyi, şifalanmayı, sevgiyi, yeniden başlamaları temsil eder. Diyor ki ben yeniden başlamak istiyorum. Yeniden iletişime geçmek istiyorum. Bu ilişkiyi yeniden başlatmak istiyorum. Anlık enerjisinde bu var. Fakat daha sonra baktığımızda kupa altılısı şunu söylüyor. Anlık enerjisinde özlem var. Özlüyor. Aklından çıkartamıyor. Nereye bakarsa sizi görüyor, sizi düşünüyor, sizi arzuluyor. Anlık enerjisinde özlem, sevgi, barış ve dua vardır. Anlık enerjide. Bu videoyu zamansız zamana kodluyorum. Ne zaman karşınıza çıkarsa siz o zamanı baz alın arkadaşlar. Şimdi bakalım sizi stokluyor mu? Hazırsanız bu konuyu da ele alalım. Bakalım sizi stokluyor mu? Birçoğu yazmış bana. Hocam bakar mısınız beni stokluyor mu? Ondan yola çıkarak ben de bakalım sizi aklınızdaki kişi stokluyor mu?
Aklınızdaki kişi sizi stokluyor mu? Aklınızdaki kişi sizi stokluyor mu dediğimizde evet, stokladığını söylüyor. Uyanışa geçmiş. Geceleri daha çok stokluyor. Yalnız kaldığında daha çok stokluyor. İşte şöyle. Hani diyebilirsin benim onda telefonumda engelliyiz. Engelliniz varsa geçtiğimizde ondan konuştuğunuz mesajlar, ses kayıtları ya da resimleriniz varsa onları durmadan açıyor, bakıyor ve dinliyor. Ve bir de pişmandır. Pişmanlığı şu yöndedir. Ben senin üzerine fazla geldim. Bu konuyu fazla karıştırdım. Seni fazla üzdüm. Sana fazla baskı uyguladım. Bundan dolayı sen benden uzaklaştın. Bundan mütevellit de ben çok üzgünüm. Ve yaptıklarımdan dolayı çok pişmanım. Bazıları da aranıza üçüncü kişi sokmuş olabilir. Bu kişi de direkt pişmanlığını dile getirdi. Ee, üzgündür. Vicdan azabı çekiyor. Geceleri de oğrak rüyalar görüyor. Oğrak rüyalar bunu uyanışa geçir-, geçirtmiş. Daha çok pişman olmuş. Vicdanı daha çok sızlamaya başlamış. Oğrak rüyalardan sonra. Bakalım iletişime geçecek mi? İletişime geçer mi? Hala beğeni yapmadıysanız beğeni yapın. Abone olun. Alma verme dengesini koruyalım arkadaşlar. YouTube sayfamızdan da mutlaka bizi takip edin. Bakalım iletişime geçer mi? Sizi aklınızdaki kişi arar mı? Bir kart daha çekeceğim. Arkadaşlar, birçoğuna geri dönüş var. Fakat aranızda üçüncü kişi olanlar endişelidir. Geri gidersem iletişimimiz, sevgimiz eskisi gibi olur mu? Yoksa gittikten sonra intikam alıp beni geri gönderir mi endişeleri ve korkuları vardır. E, fakat her halükarda aklınızdaki kişi korksa da sizinle bir iletişime geçecektir. Sizin cevabınız bu ilişkiyi yeniden başlatabilir, bitirebilir.
Şunu da size söyleyelim. Başlaması birçoğunuzun aklında var. Hayırlı mı, değil mi? Biraz sıkıntılı gördüm. Fakat şunu da eklemek istiyorum. Bu videolar milyonlarca insana hitap ediyor. Fakat yüzde doksan ya da yüzde seksen hayırlı olup olmadığını bilemeyiz. Çünkü bireysel açılım değil. Bireysel açılımlarda net bir şekilde hayırlıdır, devam et ya da etme diyebiliyoruz. Ama kolektifin niyetinde diyemiyoruz. Sadece şunu söyleyebilirim. Yeniden başlarsa aynı sıkıntıları tekrar yaşama ihtimaliniz vardır. Şimdi meleklerden size bir rehberlik alacağım. Bakalım meleklerin size rehberliği nedir? Hazır mısınız? Bakalım meleklerin bu ilişkiye dair mesajı ne olacaktır? Evet, bakalım. Kartımız kendini attı. Ama yine de ben kart seçmekten yanayım. Bakalım meleklerin size mesajı ne olacak? Evet, kartımızı seçtik arkadaşlar. Mutlu zamanlar, olumlu iyileşmeler, uzun vadeli planlar yap, doğru yoldasın. Beni dinleyen kişi, birçoğunuzda meleklerin mesajı şudur. Birçoğunuza meleklerin mesajı şudur. Doğru yoldasın, uzun vadeli planlar yap ve iyileşmeye doğru gidiyorsun, iyileşeceksin. Meleklerin mesajı şudur. Şu an hangi planı yaptıysanız, aklınıza yatan hangi seçim daha yakın geliyorsa, daha ılımlı geliyorsa sizin için o konu ılımlı olabilir. Meleğin mesajı şudur. Ama tabii ki de tekrar hatırlatayım. Baktıklarımız kolektifin niyetinedir. Bireysel açılım değil, milyonlarca insanı kapsıyor. Ona göre karar verin. Bireysel açılım isterseniz özelden de ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı ihmal etmeyin. Yüce Yaradan yar ve yardımcınız olsun.